Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her namazın peşinde otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere de Allahu Ekber dedikten sonra yüzüncüde La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir diyen kimsenin deniz köpüğü kadar günahı da olsa mağfiret olunur. Günde yüz kere Subhanallahi ve bihamdihi diyen kimsenin deniz köpükleri kadar da olsa bütün günahları bağışlanır. Adamın biri Resulullah Aleyhisselam'a geldi ve dünya benden yüz çevirdi. Elim çok daraldı diyerek yoksulluğundan şikayet etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem meleklerin duası, insanların tesbihi gibi tesbih istemiyor musun? Herkes bu sayede merzuk olur buyurdu. Adam, o tesbih hangisidir diye sual edince Resulullah aleyhisselam, her sabah vakti namazdan evvel yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim de. Dünya mütevazı bir şekilde sana teveccüh eder. Aynı zamanda her kelimesinden Allah bir melek takdir eder ve kıyamete kadar senin için tesbih eder buyurmuştur. Kul birinci elhamdülillah dediği zaman yer ile gök arasını doldurmuş olur. İkinci elhamdülillah dediği zaman yerin altından yedi kat göklerin üstüne kadar olan bu arayı doldurmuş olur. Üçüncü elhamdülillah dediği zaman Allahu Teala ey kulum iste al buyurur. Rüfaiyetü Zarki şöyle anlatır. Bir gün Resul-i Ekrem'in arkasında namaz kılıyorduk. Rükudan kalkarken Resul-i Ekrem Semiallahu limen hamide dediğinde cemaatten birisi Rabbena lekel hamdu hamden kesiren tayyiben mübareken dedi. Namaz bitince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem demin onu söyleyen kimdi diye sual etti. Adam ben idim ya Resulallah deyince Resulullah aleyhisselam otuz küsür meleğin bunu yazmak için müsabakaya kalkıştıklarını gördüm buyurdu.
Kur'an-ı Kerim'de geçen bakiyat salihat, yani ebedi yaşayacak olan iyiliklerden murat, La ilahe illallah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah'tır. Yeryüzünde bulunan insanlardan kim bu duayı okursa, deniz köpükleri kadar günahları olsa da Allahu Teala onu affeder. Numan İbni Beşir, Resul-i Ekrem'in şöyle buyurduğunu anlatır. Onlar ki Allah'ın celalini zikreder, onu tesbih eder, tekbir eder, tahmid eder, yani Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber derler. Bunların tesbih ve tahmidleri arş-ı azamın etrafını dolaşır, arı vızıltısı gibi ses çıkartmak suretiyle sahiplerini anarlar. Allah katında daima zikredilmeyi ve zikre vesile olan şeyin kaybolmamasını sevmez misiniz? Ebu Hureyre, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Subhanallah, velhamdülillah ve la ilahe illallahu vallahu ekber demek, benim için üzerine güneşin doğduğu her şeyden daha sevimlidir. Diğer rivayette ise la havle ve la kuvvete illa billah cümlesi, bütün varlığıyla dünyadan hayırlıdır buyurduğunu naklediyor. Allah katında en sevimli dört kelime vardır ki, onlar da Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber kelimeleridir. Ebu Malik Eşari, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu anlatır. Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah kelimesi mizanı doldurur. Subhanallah, Allahu Ekber kelimeleri ise yer ile gök arasını doldururlar. Namaz nur, sadaka delil, sabır aydınlık ve Kur'an ise lehine veya aleyhine hüccettir. Sabaha giren insanlar ya nefsini satar, köle olur veya satın alıp azat ederler. Ebu Hureyre, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu haber veriyor. Dilde kolay, mizanda ağır, Allah katında sevimli iki kelime vardır. Onlar da Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim kelimeleridir. Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki, Resulullah Aleyhisselam'a Allahu Teala katında en sevimli kelam hangisidir diye sordum. Şöyle buyurdu.
Allahu Teala'nın melekleri için ihtiyar ettiği kelamdır. O da Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim kelamıdır. Ebu Hureyre Resulullah Aleyhisselam'dan şöyle rivayet ediyor. Allahu Teala'nın ihtiyar ettiği Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber kelamıdır. Kul Subhanallah dediği zaman yirmi günahı gider, defterine yirmi sevap yazılır. Allahu Ekber dediği zaman aynı mükafatı bulur buyurdu. Cabir radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle dediğini haber verdi. Subhanallahi ve bihamdihi diyen kimse için cennet bahçelerinde bir hurma ağacı dikilir. Ebu Zer radıyallahu anh şöyle anlatır. Fakirler Resulullah Aleyhisselam'a müracaat ederek, Ya Resulallah, zenginler bizden daha çok sevap kazanıyorlar. Çünkü bizim kıldığımız gibi kılıyor, orucumuz gibi oruç tutuyor, üstelik servetlerinden tasadduk ediyorlar. Biz geride kalıyoruz, halimiz nice olur dediler. Resulullah Aleyhisselam, onların servetlerinden verdikleri sadaka yerine Allahu Teala sizin Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallahu, Allahu Ekber demenizi birer sadaka olarak kabul etmemiş midir? İyilikler emredip fenalıklardan men etmeniz sizin için sadakadır. Ailenize verdiğiniz lokma sizin için sadakadır. Helalinizle münasebette bulunmanız sizin için yine sadakadır buyurdu. Onların, Ya Resulallah, şehvetin neticesi olan temasta ecir olur mu diye sormaları üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, gayri meşru münasebette bulunsa günahı var mıydı diye sorunca, evet demeleri üzerine, işte bunun gibi meşru münasebetin de sevabı vardır buyurdular.